Eren, bak elimde ne var?
Efendim. O gıda boyası mı?
Evet. Bununla ne yapacağız?
Bence yağmur deneyi.
Yağmur deneyi. Hadi gel yapalım.
Aklıma gelmişti.
Hadi koş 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 koş. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Çek onu, evet. Bak ben bunun içinde su var, tamam mı?
Evet.
Birazcık böyle bu kısmını boş bıraktım.
Hı.
Neden biliyor musun?
Neden?
Tıraş köpüğü sıkacağız. Ama onun öncesinde şimdi sen elleme elleme elleme, elim boya olmasın.
Hı. Gıda boyası.
Şey yap. Bak boya oldu, gördün mü? Çay kaşığı ver bir tane.
Tamam anne.
Bunu karıştır sen, tamam mı? Dur ben su koyacağım ona. Bak benim elim bile boya oldu.
Yok artık. Oy, mavi.
Bunu yavaşça karıştır. Bak sen çok heyecan yapıyorsun. Tamam mı? Karıştır. Şimdi ben de şuna köpük dökeceğim. <laughs> Ay çok zor sıkılıyor, dur. <laughs> Yapacağım bir dakika. Gördün mü? Çok, ay çok eğlenceli vallahi.
Hı.
Tamam şimdi. <laughs> Ne yapacağız biliyor musun?
Anne kırayım. Heh.
Bak şimdi. Bırak bakalım.
Karıştırdım. Mavi. Mavi.
Bak.
Oo, yavaştan olmaya başlamış. Ana, bir tane yağmur döküldü. Var. Bakayım.
Gördün mü?
Bunlar nerede? Hepsini döksem de ne olur? Oo.
Vay.
Ver ben de yapayım.
Ay, yavaş dök, tamam mı? Sakin ol. <laughs> Olsun, dökülsün, hiç önemli değil. Vay Eren çok güzel. Eren bence sen izle, çok güzel. Gördün mü? Dök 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 dök. Ay dur yavaş. Aa. Yanardağ gibi böyle nasıl çıktı gördün mü?
Evet, aynı lav gibi değil mi?
Ya Eren görüntüsü harika. Eren çok güzel.
Evet bak.
Bak. Nasıl deneyimiz çok güzel ama değil mi?
Evet, işe yaradı.
Ben çok beğendim. Ay, bunu denerken lütfen ebeveynleriniz yanınızda olsun. Çünkü bu gıda boyalarım bakın çok tehlikeli. Bak.
Oy, <laughs> ben de alayım elime.
Aa, ah, ay hepsini ben almışım. Al hadi sana veriyorum. Tamam. Aa, komple mavi oldu.
Slime gibi.
Deneyimiz bitmiştir.
Evet, ben şimdi slime yapmaya çalışıyorum.
Bununla slime olmaz ki. Bak.
Evet, tamam.
Ay Eren ellerimiz mavi oluyor.
<laughs>
Deneyimiz bitti arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.